Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kat kat bir lezzet tarifi vereceğim. Kahvenin yanında, çayın yanında severek yiyeceğiniz bir pasta olacak. Tüm malzeme listesini aşağıda belirttim. Burada da her aşamada tek tek sayacağım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Öncelikle kekimizi yapmakla başlayalım. Kekimiz için iki adet yumurtaya bir Türk kahvesi fincanı ölçüsünde şekeri ilave ediyorum ve krema kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Ardından içerisine bir Türk kahvesi fincanı yoğurt ve bir Türk kahvesi fincanı sıvı yağ ilave edip tekrar homojen hale gelene kadar karıştıracağım. Burada Türk kahvesi fincanının ölçüsü e, çok önemli değil. on gram eksik on gram fazla fark etmez. Çünkü sıvı ve katı tüm malzemeleri aynı fincanla koyduğunuz zaman problem olmayacaktır. Ardından içerisine iki Türk kahve fincanı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozunu bir elek yardımıyla karıştırarak sıvı malzemelerimizin üzerine eliyoruz. Bu eleme işlemi bu kekte önemli. Böylece e, pişerken bombe yapmayacaktır. Her tarafından eşit bir şekilde pişmesini sağlayacaktır. Ardından tekrar karıştırıyorum e, ve orta koyulukta bir kek hamuru elde ediyorum. Hazırlamış olduğum bu kek hamurunu da şimdi e, kalıbımın içerisine dökeceğim. Benim kullandığım kalıp yirmi iki santimlik ama bu ölçüyü yirmi dört yirmi altı santimlik kalıplarda da yapabilirsiniz. Sadece biraz daha ince olacaktır. Altına yağlı kağıt serdim ve kek hamurumu döküyorum. Fırınım önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayarda. E, kürdan testi ile piştiğinden emin olana kadar pişirdim. E, hafif soğuduktan sonra şöyle kenarlarından açacağım kekimi ve e, servis edeceğim servis tabağına ters çevirip keki soğumaya bırakacağım. Bu aşamada bazı şeyler söylemek istiyorum. Bu tarz pastalarınızda eğer kalıptan çıkartmakta sorun yoksa böyle bir servis tabağına ters çevirip e, kalıbı tekrar oturtup işleminize devam edebilirsiniz. E, kalıptan çıkartıp servis tabağına oturtma kısmında sizlere kolaylık sağlayacaktır. Kalıbı çıkardıktan sonra e, yağlı kağıdı da açıyorum. Eğer kekinizde çok fazla bombe varsa o bombeli kısmı kesmenizi tavsiye ederim. Böylece daha düz bir görüntü elde edeceksinizdir. Ben şimdi biraz kalın ve küçük olmasını istediğim için pastamın böyle yuvarlak bir kalıba geçireceğim ve işlemime böyle devam edeceğim. Ama siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Aynı kalıpla da işleme devam edebilirsiniz. Sadece kalıbınızın kenarlarını temizlemenizi tavsiye ederim. E, böylece kremalar daha temiz bir yüzeyde olacaktır.
İlk katımızı yapacağız şimdi. İlk katımız için bir paket kremaya, e, tepeleme bir yemek kaşığı pudra şekerini ilave ediyorum ve mikserin yüksek devrinde köpürüp iki katına gelene kadar çırpıyorum. İki katına geldikten sonra içerisine benmari usulü erittiğim seksen gram sütlü çikolatayı ilave edeceğim. Ee, herhangi bir marka olabilir ama ben sütlü çikolatada size Nestle'yi tavsiye ediyorum. Ee, ilave ediyorum. Tekrar mikserle çırpıp homojen hale getiriyorum. Bu tarz pastalarda bir de krema tavsiyesi vermek istiyorum. E, kremayı ben Pınar ya da Tikveşli kullanıyorum. Bu ikisi hem daha yoğun hem daha güzel köpürüyor ve, e, daha muntazam duruyorlar. Diğerleri için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama bu iki kremayı kullandığınız zaman kesinlikle çok daha güzel sonuç elde edeceksinizdir. E, kabarttım. Beyaz çikolatamı da ekledim ve şu anda soğumuş olan kekimin üzerine parça parça ilave ediyorum. E, hazırladığım kremayı düzeltip buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında yarım saat kadar bekleyip soğuması lazım. Ardından, e, ben, e, ikinci kat kısmımı yapacağım. Burada yine bir kutu kremayı tepeleme bir yemek kaşığı pudra şekeri ile beraber mikserin yüksek devrinde çırpıp, e, köpürteceğim. İki katına getireceğim. Köpürdükten sonra içerisine benmari usulü erittiğim seksen gram sütlü çikolatamı ilave edeceğim. Yalnız bu çikolataları, erittiğimiz çikolataları ilave ederken hafif soğumasını bekleyin. İlk sıcağıyla hemen dökerseniz kremayı kesebilir. E, o yüzden hafif soğuduktan sonra dökerseniz, e, daha sağlıklı olacaktır. Kremanın içerisine ilave ettikten sonra yine mikserin yüksek devriyle karıştırıyorum ve homojen bir yapı elde ediyorum. Hazırlamış olduğum bu ikinci katı buzdolabında soğutmuş olduğum beyaz çikolatalı kremanın üzerine dökeceğim. Bu dökme işleminde de yine bir püf noktası var. Kesinlikle ortadan döküp kenarlara doğru yaymayın. Kremalar birbirine karışabilir. Videoda gördüğünüz gibi parça parça her tarafa gelecek şekilde kremayı dökerseniz, e, düzeltmesi çok daha kolay ve düzgün olacaktır. Yine ben parça parça döktüm. Bir kaşığın arkası yardımıyla düzeltiyorum ve şimdi pastamı buzdolabına kaldıracağım. Tercihen bir gece ama vaktiniz yoksa da en az beş saat kadar buzdolabında bekletin. Benimkisi bir gece bekledi. Ertesi gün çıkaracağım. Kalıptan çıkartması kelepçeli olmadığı için benimkisi etrafına sıcak suda ısıttığım bir havlu sarıyorum. Hafif ısındıktan sonra kalıp genişleyecektir ve pastadan kolaylıkla çıkacaktır gördüğünüz gibi.
Böyle bir kalıbınız varsa bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Çok daha kolay bir şekilde çıkar. Kalıptan pastamı çıkarıyorum ve süsleyeceğim. Süsleme kısmı bu marketlerde satılan draje küçük granülü çikolatalardan aldım ben. Onlarla süslüyorum ama kakao da serpebilirdiniz. E, ocakta hafif ısıttığım bir bıçakla kesiyorum. Böylece çok daha düzgün bir kesi olacaktır. Çikolatalı ve kremalı pastalarda bunu deneyin ve bıçağınız her seferinde temiz olursa çok daha düzgün dilimler elde edersiniz. Hem ısıttığım hem temizlediğim servise hazır pastamı dilimledim. Ben kahve eşliğinde sunum yapmayı uygun buldum. Kahveye çok yakışan bir pasta. Oldukça hafif bir dokusu var. Keki de yine yumuşacık, e, sizi mutlu edecek düzeyde bir e, minnoşlukta diyeyim. Kahve ile çayla beraber hem misafirlerinize hem sevdiklerinize ikram edebileceğiniz şahane bir pasta tarifini daha buraya bırakıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden tarifi deneyecek olan arkadaşlarımın ellerine sağlık, yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.